Herkese merhaba, Nalanın Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için beş kaşık unla bir tepsi börek tarifi hazırladım. Dilerseniz çok bekletmeden yapılışına geçelim. Öncelikle iki yüz iki yüz elli gram kadar ayıklayıp temizlediğimiz ıspanakları ince ince doğrayalım. Bir adet kapya biberi ince ince doğrayalım ki böreğin içerisinde kolayca pişebilsin. Yıkayıp temizlediğimiz bir adet kabağı da rendenin büyük gözüyle rendeleyelim. Hazırladığımız tüm sebzeleri bir kapta biriktirelim. dört adet havucu da temizleyip dış kabuklarını soyalım ve rendenin büyük gözüyle rendeleyerek kenara alalım. iki adet temizleyip kabuklarını soyduğumuz patatesi de rendenin büyük gözüyle rendeleyerek kenara alıyoruz. Börek harcı için dört adet yumurtayı uygun bir çırpma kabına alarak çırpalım. Üzerine dört yemek kaşığı zeytinyağını ilave edelim. bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve beş yemek kaşığı siyez ununu ilave edelim. Ben bu tarifte siyez unu kullandım, çok güzel oldu. Sizlere de mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yarım paket kabartma tozunu da ilave ederek tüm malzemeleri pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpalım.
Börek harcım hazır. Bir sonraki aşama için kenara alıyorum. Hazırladığımız sebzeleri rahat karıştırabilmek için bir tepsiye alalım ve tüm sebzeleri elimizle karıştıralım. Börek harcını sebzelerin üzerine dökelim ve tüm malzemelerin birbirine karışmasını sağlayalım. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye tüm börek harcını boşaltalım ve eşit şekilde yerleştirelim.
Önemli bir püf nokta paylaşmak istiyorum burada sizinle. Börek harcını tepsiye düz bir şekilde yerleştirelim ki fırında pişerken eşit şekilde pişsin ve pişmeyen yeri kalmasın. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında fanlı ayarda yirmi dakika kadar pişirelim. yirmi dakikanın sonunda böreği fırından alalım ve üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpelim. Susam ve çörek otuyla süsleyelim. Tekrar fırına veriyorum ve peynirler kızarınca fırından alıyorum. Böreğin kokusu tüm mutfağı sardı. O kadar güzel bir börek oldu ki sizlere anlatamam. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tam tuttu. Hiçbir şekilde içerisinde yumuşama olmadı. Sebzeler gayet güzel pişti. Dışı çıtır çıtır. Kaşar peyniri güzelce kızardı. Çörek otu ve susam ayrı bir lezzet kattı. İçerisi de gayet güzel pişmişti. Oğlum bayıla bayıla yedi. Siz de çocuklarınızla böyle lezzetli, sağlıklı börekler yapmak istiyorsanız mutlaka denemelisiniz. Ben bir tepsiden on altı dilim çıkardım. Siz isterseniz daha küçük dilimleyerek daha çok sayıda böyle börek de elde edebilirsiniz ama on altı dilim yeterli geldi bence. Şöyle sizlere kestiğim güzel bir dilimi göstermek istiyorum. İçerisinde sebzeler tamamen pişti. Hiçbir şekilde çiğlik ve sertlik kalmadı. Zaten beş kaşık unla yapılmış bir börek harika bir börek oldu. Kokusunu zaten sizlere anlatamam. Mutfağa böreğin kokusu sardı. Yani oğlum ne pişiriyorsun diye geldi gitti baktı. O kadar güzel bir börek. Normalde ben çocuğuma böyle sebzeli tarifler yapmak istiyorum ama çoğunu beğenmiyor evde yaptıklarım, ama buna bayıldı. üç dört dilim birden yedi. Öyle söyleyeyim, akşam yemeği olarak yapmıştım bunu.
Gayet güzel, sevdi ve beğendi. Ee, size şöyle küçük bir dilim de keserek göstermek istiyorum. Hiçbir şekilde aklınıza tereddüt kalmasın. Yani beş kaşık unla börek yapılır mı diye tereddüt etmeyin. Ben bu arada dört adet yumurta kullanmıştım. dört adet yumurta da large boydu. Sizin evinizde medium yumurta varsa küçük boy, beş adet kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu püf noktayı kesinlikle kaçırmayın. Siyez unuyla yaptığım için de ayrı bir lezzet kattı. Yani normal unla da yapmıştım ama siyez unuyla yaptığım bu börek aşırı güzel oldu. Çok beğendim. İçime sindi. Sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Mutlaka denemelisiniz. Harika bir lezzet. Çocuklarınızdan bu lezzeti esirgemeyin. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.